Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın efendim, günaydın, günaydın, günaydın. Bizi dinleyen herkes ve her şeye günaydın. Aragaz başladı efendim, başladı. Gevşeyelim efendim, yavaşlayalım. En çok ihtiyacımız olan şey zaten yavaşlık, bak söyleyeyim. Ya hayatı demlemek lazım. Yani böyle tadına vara vara yudumlamak lazım. Ha, kaçak çay gibi be Pascal. Ha?
Kadir, en sonunda mantarladın. Güzel gidiyordu.
Niye mantarladın Pasko? Ne dedim?
E hayır dedin, kaçak çay dedin. Olmaz ki.
Ama hayat öyle Pascal. Şu dünyaya keyifle geçirdiğimiz zamanlar o kadar az ki. Hayattan anca çalabildiklerimiz. O yüzden bir alegori yaptım. Kaçak çay benzetmesi kullandım bak.
Vay, bambaşkasın.
Tabii. Paskal'ım bugünlerde vatandaşta fazlatan negatif birikmiş vaziyette.
Oo.
Ekstra pozitif vermemiz gerekiyor. Farkındayız değil mi bro ha?
Verelim abi.
Ya verelim Pascal, sen elini korkak alıştırma. Pozitifine acıma kardeşim, verdikçe ver ya. Verdikçe ver.
İnşallah.
Bugünler de geçecek bro. Hani Nazım'ın milletimizi tanımlarken dediği gibi olacak yani.
Ne dedi ya?
Hani demiş ya işte sevda, zulüm, hayat bil cümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur demiş.
Oo. Vay vay vay.
Bir şafak vakti karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman demiş.
Oo.
Ya
Vay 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 vay. Güzel demiş ya.
yavrum boru mu? Nazım Hikmet la bu. Yani ağır ellerini basıp toprağa doğruldukları zaman Türk milletinden korkacaksın. Aziz ve Necip Türk milleti evvelallah şöyle bir doğrulduğu zaman insanın hakkını avucuna koyar Pascal.
Ben niye korkayım ya?
Yani öyle korkmak değil kardeşim yani. Karşındakine acıyacaksın yani.
Ha, evet. Ben gördüm ya.
Yani hep denir diye bizim için bu Türkler zor harekete geçer.
Evet.
Ama görüyoruz ki duyarlı olduğu mevzuda, memleketine sahip çıkmak mevzuunda, demokrasisine sahip çıkmak mevzuunda, yaşamına ve geleceğine sahip çıkmak mevzunda, inandığı güvendiği lidere sahip çıkmak mevzunda hiç de böyle değilmiş kardeşim. Nasıl değişmiş millet? Onlar laf yani.
Nereden anladım abi?
Çünkü sevdiği, güvendiği, ondan sonra desteklediği liderinin, başkomutanının bir sözüyle on binler, yüz binler sokağa dökülüyorlar bu memlekette. Yani bu tarihe not düşürecek bir şey ya Pascal. Öyle artık eskisi gibi ya Türkler harekete geçene kadar işi götürürüz devri bitti kardeşim.
Evet ya. Ya Kadir, ben bile var ya, sabahları erken kalkıyorum.
Bak düşün, düşün.
Yani aramızda senin huyun bile değişti ya. Öğleden sonra saat 3'ten evvel uyanmayan adamdı şu.
Evet. Baykuş gibi oldum. Vallahi abi uyuyamıyorum.
İyi iyi uyuduğuna say Pasko, boş ver. Bro ne yapacağız bugün?
Negatifi almaca, pozitif vermece.
Güzel güzel işimiz bu zaten. Yapıştıralım efendim Twitter adresimizi, hadi bro.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Gülü susuz bizi telsiz bırakmayın efendim, bekliyoruz.
Evet.
Bu arada senin Instagram adresi neydi bro?
P numara 21 seninki Kadir.
Benimki de Kadir Çöpdemir'di.
Çok
Bekliyoruz efendim, Instagram'da da yine takılmaya başladık, bekliyoruz. Peki hadi tencereniz kaynasın, maymununuz oynasın diyoruz. Başlıyoruz efendim, hadi bakalım.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Of.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, canım yine işte o an geldi.
Kadir. Eyvah, şiir mi?
Evet Pascal.
Of.
Benzlerin sarardığı, duyguların tosardığı o büyülü anlar yine geldi.
Ay.
Zaten sanat ve şiir olmasa hayat anlamsız değil mi Pasko ya?
Ya Kadir, senin yüzünden var ya, hayatım kaydı.
Kaymaz, kaymaz.
Of.
Bir sakin, bir sakin. Sanat ve şiir seni tekamül etmiş bir insan yapacak. Ayu, ayu kendini benim şiir sanatıma bırakacaksın, insan olacaksın.
Bırakamam ya, kasıyorum.
Ya işte kastığın için Pasko, şiir vücuda nüfuz edemiyor. Ödem yapıyor. O yüzden sen şiire mesafeli oluyorsun. Halbuki kendini bir bıraksan, bana benim ellerime bir bıraksan.
Bırakamıyorum ya, korkuyorum.
Pascal bu zaten olacak. Bir an önce olup bitsin daha iyi, bir an önce yerleştirelim şiiri senin ruhuna yani. Aç bir an önce.
Peki.
Hoşuna gidecek, emin ol ya.
Tedirginim ya.
Kasma. Pascal kasma. Lütfen güzel bir fon ver. Kendini duygu tosarmasına bırak.
Evet.
Hadi canım.
Fon giriyor.
Aa. Aa!
Helal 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 helal.
Bak görüyor musun? Nazar oldu.
Evet.
Aşk diyorum. Yanaş diyorum. Kime diyorum? Bak aşk diyorum, gezmeli dolaşmalı, el ele tutuşmalı, kuytuda buluşmalı diyorum. Kıymetimi bileceksin, koluna gireceğim, ilk fırsatta vereceğim diyorum gönlümü. Neresine anlamadın bilmiyorum. Hemen de sonuca gitmeni istemiyorum. Çüş diyorum, yavaş diyorum. Kime diyorum? Kendime bir daha şans diliyorum. Bu da odun çıktı yemin ediyorum. Aklıma geldikçe irkiliyorum. Has diyorum, kalas diyorum, kime diyorum. Niyetim yoktu ki sana bakmaya.
Mecalim yoktu ki aşık olmaya, salçalı soğanlı biber dolmaya, dal diyorum, yumul diyorum, kime diyorum. Ne desem bilmem ki ben sana daha. Kalktı diyorum işte arzular şaha. Takımı Alex tipinde bir orta saha. Al diyorum, hemen diyorum, kime diyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum. Anlarsan ekime, anlamazsan affedersin selfime diyorum. Hala anlamadıysan moronum, naş diyorum, uzaklaş diyorum, bu iş yaş diyorum. Daş yok mu daş diyorum, kime diyorum. Ya bayılttın beni yemin ediyorum ya.
<laughs>
Vazgeçtim, vermiyorum aşkımı ya. Nasıl buldun Pascal?
Kendimi var ya kirlenmiş hissediyorum. Vallahi abi ya.
Olur yavrum, başlarda öyle olur, sonra alışırsın, güzel güzel yıkanır yıkanır geçersin ya.
Aragaz.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Pascal.
Yes sir.
Ya Sayın Papa Polonya'da düşmüş.
Ne? Nasıl düşmüş? Ne zaman düşmüş?
Şimdi bu Polonya'ya gitmiş.
He?
Orada yürürken ayağa takılmış düşmüş.
<laughs> Babacığım iyi mi bari? Bir şey olmuş mu?
İyidir herhalde, bir terslik olsa haber yaparlardı hacım.
Kadir babacığım ara. Ne olur bir sesini duyayım.
Yemin ediyorum hayırlı evlatsın Pasko.
Ay.
Vay vay vay, sesini duymadan için rahat etmeyecek değil mi?
Evet abi. Hadi ara. Ne olur ya.
Tamam lan. Tamam arıyorum. Babacını arıyorum.
Babacığım ya.
Efendim Papa'yı arıyoruz. Arıyorum. Çalıyor. Papa kaçıncıydı? Neyse. Alo. Sayın Papa. Ya bir an unuttum, sen kaçıncısın babako ya? Ha 16. pardon. Ya ne oldu Papa, düştü dediler. Selamun aleyküm Papa. Bir düştü dediler. Pascal'ı tutamıyoruz. Babacım ara sesini duyayım ne oldu diyor. Rahatsız ettik. Ha evet. Evet. Çok geçmiş olsun. Ha.
Ne diyor babacığım?
Diyor ki Kadir'cim diyor, söylemesi ayıp diyor. Yeni köse ayakkabı almıştım diyor. Benim yardımcılar şunun altını falçatayla çizin de dedim diyor. Kaymasın dedim diyor.
Ha.
Kösele de diyor taşta fena kayıyor biliyorsun diyor. Öyle bir tehlike atlattım şükür iyiyim diyor.
Ver bana babacığım.
Al sana babacığını.
Alo babacığım. İyi misin ya? Düştü dediler. Dünyam yıkıldı. Babacığım benim. Elini öperim. Beni affet.
Ya ver şunu ya, ver babanın çanağına çarkına ver şunu.
Tamam ha. Of tamam ya.
Ver. Ya adamın işi gücü var lan. Senle mi uğraşacak ya? Allah Allah. Ben seni bir San Antoine'a götürürüm, orada günahını çıkartırsın. Bir dakika. Alo. Ha Sayın Papa. Ben şimdi size baktığım zaman şöyle bir izlenim edindim.
Sizin biraz yıldızınız düşük demek yine. Tabi böyle olur. Böyle olur olmaz zamanda ayağın, kolun, başın bir yere çarpar bir şey oluyor mu bu? Mesela ayak serçe parmağınızı sehpanın bacağına çarpmak falan çok sık başınıza gelen bir şey mi Sayın Papa? İşte bak geliyormuş tabi. Evet bunlar hep yıldızınız düşük olduğu için. Sabah evden çıkmadan felak, nas bir de ayetel kürsü okuyacaksın. Babako. Ha, hiçbir şey olmaz.
Kadir ne diyorsun ya?
Karışma lan, ben ne dediğimi biliyorum.
Allah Allah.
Allah Allah, dinlerin kardeşliği kardeşim, al işte. Bunu yapsın hiçbir şey kalmaz. Favor yapıyorum la adama.
Ya Kadir, Papa duvarları nereden bilecek ya?
Ha doğru, haklısın. Haklısın bak ben onu düşünemedim. Sayın Papa özür diliyorum. Tabii sizin kutsalınıza karışmak haddim değil yani. Yani maksadımı aştıysam kusura bak. Efendim? Ha haklısınız.
Ne diyor?
Rica ederim Kadir'cim diyor, sen benim iyiliğimi düşündüğün için öyle söylüyorsun diyor. Allah Allah. Papa senden daha makul çıktı ha. Pasko valla.
Ya kardeşim ben de dua okuyorum.
Sen de dua okuyorsun.
Evet.
Biliyorsun yani.
Evet.
Oku lan bakayım Sübhaneke'yi.
Sübhaneke amin.
Sübhaneke amin mi?
Evet. Bu kadar öğrendim.
Yok kınamıyorum. Bu da bir şeydir. Bu da bir şeydir. Efendim Sayın Papa. Evet dinliyorum. Estağfurullah. Göndeririz. Kaç kilo? Bir çuval gönderirim o zaman.
Ne istiyor babacığım?
Ya diyor ki bir çuval diyor dermason kuru fasulye gönderir misiniz diyor Erzincan'dan diyor.
Başka bir şey istiyor mu?
Sayın Papa başka bir arzunuz var mıydı babako? Ha, kete. Tabii göndeririz kete.
Ne?
Bizim bir arkadaş var hanım Erzurumlu, çok güzel kete yapıyor ha.
Oo.
Hafta sonu bağlarız o işi. Tabii canım glutensiz undan yaptırırız merak etmeyin. Efendim? Evet vazgeçti diyorlar, bakacağız.
Kim? Neyden vazgeçmiş?
Papa şeyi soruyor, bu paraya diyor Fener'e 4-3-3 oynatmaktan vazgeçmiş. 3-5-2'ye dönmüş diyorlar, doğru mu diyor.
Allah Allah. Babacığıma bak ya.
Ya Sayın Papa biz o mevzuyu bugün Büyük Başkan Sen Thunderbolt'la konuşacağız zaten ya. Dinleyin anlayın yani. Büyük Başkan anlatacak her şeyi. Tamam. Oldu. Hadi öpüyorum hadi. Pascal bir şey diyor musunuz? Evet. Selametle Sayın Papa. Tamamdır efendim.
Ne dedi babacığım?
Pascal'ın <laughs> başı bu aralar çok oynuyor.
Ay.
Ona bir ay perhiz veriyorum diyor. Gözüm üstünde diyor.
Oo.
Kırmızı kartı gösteriverim. O Bodrum diyor diskolarında diyor yedikleri harzeleri diyor Instagram'dan takip ediyorum diyor.
Ay. Ay.
Karının kızın arasında diyor çıplak çıplak dolaşıyor diyor. Onun diyor var ya diyor <laughs> diyor kan çıkartırım diyor.
Ay babacığım yapma babacığım. Ya Kadir bir şey söyle. Bir ay lan.
Ne diyeyim kardeşim, aranızdaki mevzu beni karıştırma.
Of.
Lütfen Pasko.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi habire?
Pascal.
Kadir'cim.
Gareth Bale'ı bildin mi abi?
Bilmem ya. Madrid'de oynuyor. İyi topçu.
Ha, rekor bir paraya Real Madrid'e transfer olmuştu.
Yakışır. Yetenek bir çocuk.
Gareth Bale sevgilisine doğum gününde ne hediye almış hacım? Ada.
Çüş. Ada mı? Ada ne? Nasıl ada?
Oğlum ada ne demek lan? Ne demek ada ne? Ada dört tarafı sularla çevrili kara parçası. Bir coğrafya şeyi.
Oha.
Adalar ikiye ayrılır Pascal. Dört tarafı suyla çevrili olunca ada, üç tarafı suyla çevrilince yarım ada. Yani baktığım vakit cennet vatanımız aslında çok büyük bir yarım ada. Yani çünkü üç tarafımız denizle çevrili.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Sor çocuğum.
Plato nedir? Ben Plato'yu anlamadım.
Plato Sinan Çetin hocamın film şirketidir, yapım şirketidir. Cihangir'deydi. Şimdi Arnavutköy'e taşındı. Kuruçeşme.
Yok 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 ya. Coğrafya olarak.
Ya bırak Pasko Allah aşkına, bu saçma muhabbeti bırakıp ne zaman asıl mevzuya döneceğiz sence bro?
Bilmiyorum. Nereye varmak istiyorsun?
Bak varmak istediğim yer şu.
Heh.
Bence biz bu sevgilisine doğum gününde ada alan Gareth Bale'i arayıp konuşalım.
Ara. Hadi ara.
Bu nasıl bir şeydir abi? Bir öğrenelim değil mi efendim? Tamam. Arıyorum. Arıyorum. Gareth Bale'i arıyorum. Çalıyorum. Çalıyorum. Alo. Doğum gününde sevgilisine ada hediye eden Gareth Bale'la mı görüşüyorum? Selamın aleyküm Hacı Gareth. Ben Kadir Çöpdemir. Canım nasılsın, iyi misin? Sağ ol, bak yanımda Pascal abin de var.
Alo. Çömez. Ne haber lan?
He. Tabii söylerim Pascal.
Hı.
Gareth Bale diyor ki Pascal Nouma büyük forvetti diyor. Numa abim benim idolüm diyor. Ben onun kasetlerini izleyip futbolumu geliştiririm. Özellikle ceza sahasına paralel aydan çektiği şutlara ders gibi çalışırım diyor.
Sağ olsun. Doğrudur.
Pascal abim bu lafı duyunca gerneşe gerneşe bir hal oldu lan. Ya Gareth efendim dur söyleyeyim. Ha, Pascal Gareth diyor ki boşa kostaklanma, kostak değilsin balam diyor.
Heh. O ne demek ya?
Arkadaş bugün muhabbet niye ayar <laughs> tutmuyor ben anlamadım ya. İki ciddi laf edemiyor, sürekli geyik harlanıyor lan.
Kadir be. Geyiği özledik.
Ya tamam da kardeşim işimize bakalım. Alo Gareth. Şimdi yavrum bir haber duyduk. Sen sevgiline doğum gününde tropik adam aldın lan. Öyle bir şey mi hediye ettin sen? Ha? Ha anladım canım, anladım.
Ne diyor ne diyor?
Abi diyor hatunun aklını aldım diyor. Göreceksin kaç gündür ıssız adadayız diyor. Issız adanın içinde koşturup koşturup yakalayıp yakalayıp Honduras Honduras diyor.
Gerek. Evladım. Gerek yok bunlara. Paranı tut. Harcama lan.
Evet Gareth bak çeşme akıyorken küpünü doldur aslanım, hayatını yaşa. Bak şimdi genç adamsın ama parayı tutman lazım biraz. Sonra Pascal abin gibi olursun bak.
Ne varmış bende?
Bir sus lan adam, para varken her gece mekan mekan geziyordun kulüp kapılarında. Hoş geldin Pascal abi diyene yapıştırıyordun $1000. Bastın gittin. Şimdi çaycı Cumali'ye rastlanmak için arka kapıdan çıkıyorsun.
Olabilir. Dünya hali. Elli mi sıkışık?
Elin mi sıkışık?
He.
Alo Gareth.
Bak Cankuş. Bak evet sevdiğimiz canımızdır. Bak icabında uğruna can vereceksin. Başının üstünde taşıyacaksın. Gücün yettiği kadar kendisine hediye boğacaksın. Maksat nedir? Sevgilimiz mutlu olsun değil mi yeğenim? Ha?
Kadir işte var ya bizi bu zihniyet verirdi. Vallahi.
Dur yavrum, dur yavrum ya. Ama <clears throat> Gerit'im yani ada biraz büyük bir hediye hacı. Değil mi? Yarın bir gün bu kızla ayrılırsan sonra gider başkasına aşık olursa senin hediye ettiğin adanın sahilinde adama çatır çatır efendim sen de açıktan lüfer sandalında kürek çekerken seyredersen bunun psikolojik sonucu ne olacak Gerit?
Uuu. Evet Gerrit. Dinle Kadir beni. Tecrübe konuşuyor.
Ya benim bu konuda ne tecrübem olacak ya? Etrafımızda gördük bunları. Yavrum sevgiliye her türlü hediye okey. Ama gayrimenkul hediye etmek olmaz. Olmaz.
Ama Gerrit bari tapusunu kendi üstüne yapsaydın.
Ha evet Gerit, adanın tapusu kimin üstüne yeğenim ya? Hayda o iş sizde de mi var lan?
Ne diyor ya?
Abi ada diyor muhtar tapulu diyor, vakıf malı diyor.
Oo, kazıklanmış.
Bak Gerit, sana abi tavsiyesi yavrum, vakıf malı tehlikelidir. Bak vakıf malına konanın sonu perişanlıktır. Bak bizden söylemesi. Bak sana bir şey anlatayım. Süleyman Peygamber bütün hayvanları etrafına çağırmış. Serçe gitmemiş. Süleyman Peygamber haber yollamış. Demiş ki ben emrediyorum o serçe nesine güvenip gelmiyor onu perişan ederim demiş. Serçe de demiş ki söyleyin sultana demiş. Bir vakıf malından gagamın ucuyla bir damla çamur alır. Sarayının çatısına sıvarım. Bütün saltanatı yerle bir olur demiş. Anladın mı? Yani vakıf malına ilişmeyeceksin. Peki ada ıssız dedin. Gelen giden hiç olmuyor mu ya? He? Kim? Yapma ya.
Ne olmuş ya?
Abi diyor geçen gün diyor Ronaldo ile Xavi bir de Messi diyor ortak yat kiralamışlar diyor. Bu günlük tekneler var ya şeylerde aşağı tarafta bizim.
Ha.
Mavi tura çıkmışlar diyor. 5 günlüğüne anlaşmışlar diyor. Bir guletle diyor orta boy Fethiye guleti. Bizim ıssız adaya geldiler diyor. Gerit abi bizim tekneyi senin büyük koya baştan kara edelim mi dediler diyor. İki suya dalıp çıkacağız dediler diyor. Kıyıdan taş atıp ikisini de kovaladım diyor.
Aferin, iyi yapmışsın. Yancını sevmem.
Ya bak Gerit bak laf açıldı diye söylüyorum sana bir şey söyleyeyim. Hani bu koy koy günlük tekneler var ya koy koy gezen aşağıda Marmaris'te ne bileyim Fethiye'de Göcek'te. İnsanlar 50 lira verip biniyorlar koy koy geziyorlar. Ha o tekneler insanların denize girmeleri için bir koyda demir atıyorlar ya. Ha. Ya şimdi bir şey merak ediyorum. O teknelerden denize atlarken kadınların ciyak ciyak bağırması, erkeklerin böyle çok höykürerek bağırması yasal bir zorunluluk mu abi?
Bak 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 bak. Neye dikkat etmiş?
Yahu kardeşim bak hanımefendi yarım metre aşağıdaki denize atlayacak. Bir çığlık atıyor. Karşıdaki Yunan adasındaki askeri alarma geçiyor ya. Harp çıktı zannedecekler lan Türkler üstümüze geliyor diye.
Oo.
Ha efendim Gerit ne dedin? Ha iyi kapat sen kapat.
Ne diyor ya?
Abi diyor hatun çağırıyordur. Denizde yosunlu yere basmış ödü kopmuş gideyim alayım şunu şuradan diyor.
<laughs> Evet ya. Hepimiz biliyoruz.
Tamam. Yalnız son bir soru soracağım Gerit'im. Yenge sana doğum gününde ne hediye aldı lan? He, tahmin etmiştim zaten. Hadi Allah muhabbetinizi artırsın. Olur olur söylerim. Tamam hadi. Bak Pascal, Gerit diyor ki abi Pascal abim ne diyor, atlayıp gelin diyor.
Hı.
Benim adanın etrafı çok deli çupra yapıyor diyor.
Oo.
Zıpkınla furur furur ızgara yaparız lan diyor.
Olur ya. Kadir gidelim lan.
Ya gideriz Pascal, gideriz, yeter ki beleş olsun. Uçak biletlerini bu çocuğa kitlersek şahane bir iş olur, söyleyeyim sana.
Ya Kadir senin var ya. İşte bu yüzden seviyorum.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, bir konuya dikkatini çekmek istiyorum.
Yes sir. Buyur abi.
Bak az önce Gerit Bey'le sordum.
Çek.
Yenge sana doğum gününde, çünkü o kız arkadaşına ada hediye etmiş ya doğum gününde.
Hı-hı. Evet.
Yenge sana doğum gününde ne hediye etti dedim.
Ne hediye etmiş?
Cüzdan. Apache işi bir de zincirli cüzdan.
O nasıl oluyor ya?
Hani zincirin bir ucunu pantolonun kemer halkasına, bir ucunu cüzdana takıyorsun. Cüzdanı arka cebe koyuyorsun. Fabrika bekçisi gibi geziyorsun hani.
Abi haksızlık ya.
Evet arkadaşlar. Evet beyler bayanlar. Evet hanımlar beyler. Evet Romalılar. Size sesleniyorum. Ya kadınlara çok haksızlık edilen bir dünyada yaşıyoruz, doğru. Ama hediye bahsinde erkekler de haksızlığa uğruyor. Açık ve net.
Evet Kadir. Söyle bunları. Tarih yazsın.
Bak şu an tarihe not düşüyorum Pascal.
Ne?
Yenge sana doğum gününde ne hediye aldı?
Tişört. Seninki?
Pantolon kemeri. Anladın mı? Bir de sahte deri, Vinilex çıktı. İşin kötüsü ne biliyor musun Pascal?
Ne abi?
O dandik hediyeleri aldıktan sonra aşırı sevinmiş gibi yapmak zorunluluğu buraya bu yalan.
Of ya. Evet ya. Çok zor ya.
Arkadaş bugüne kadar doğum günlerinde aldığım pantul kemerleri ucuca eklesem o kemerlerle Türkiye'nin etrafına bordür atarım lan, bu nedir ya? Ya biz erkeklerden beklenen pahalı çanta, mücevher, çiçek. Neden erkeğe çiçek göndermiyor mesela Pascal?
Evet. Biz de istiyoruz.
En sevdiğinden çiçek ne?
Borazan çiçeği.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Ayu.
<laughs>
Ayu. Onun adı lilyum. Borazan çiçeği ne ya? Neyse ben son sözümü geri alıyorum. Lilyum'a borazan çiçeği diyen adama da çiçek gönderilmez harbiden ha. Çiçeği unutun. Çiçek yok. Çiçek yok.
Ayıp ya.
Lilyum'a borazan çiçeği diyen sensin. Ayıbı işleyen sensin ya. Ben mi ayıp yapıyorum? Bana doğum günümde bugüne kadar ne aldın sen Pascal?
Sen bana ne aldın?
Oğlum ben sana son model cep telefonu hediye etmedim mi? Akıllı telefon. 150 IQ vardı telefonda.
Çin malı. Cebin ne patladı? Bacağım yandı.
Aa sen de cep telefonu koymasaydın cebine efendim, Allah Allah. Üstüne oturunca tabii patlıyor bu meretler. Çin malları biraz böyle yani. İnsanlık tarihine geçecektin sayemde, bir de teşekkür etmelisin yani.
Ne, nasıl geçeceksin?
Oğlum cep telefonu yüzünden <laughs> infilak eden kaç kişi var lan dünyada?
Of be.
Abi sen var ya, zeytinyağısın. Hep üste çekiyorsun.
Ha biz senin gibi Paris'in haybecisi değiliz oğlum. Elazığlı paça kasnakçı Hamido Pehlivan'ın torunuyuz biz ya. Her daim üste çıkarız, merak etme ya.
Oğlum benim dedem de Kore'de savaşmış.
Senin deden Kamerunlu değil mi babako? Ne işi varmış Kore'de? Ha, Kamerunlu kabile büyücüsünün 50 bin kilometre uzaktaki Kore Savaşı'nda ne işi varmıştı ya? Destekli at ya.
Oğlum bütün Afrika var ya, büyü için dedeme gidiyordu. Vallahi abi.
Allah Allah. Bir defa büyü haramdır bak. Kati suretle yasak. Hemen cehennemlik olursun. O yüzden sizin ailenin üstünde bir negatif var. Hiçbir işiniz rast gitmiyor Pasko, söyleyeyim.
Oğlum beni kızdırma. Sana var ya vudu büyüsü yaparım.
Ya git, biz ağzı besmeleli adamız Pasko. Bize Afrika'nın büyüsü işlemez kardeşim. Ayrıca benim evin karşısında her gün su var. Suyun şeyinden geçiyorum, üstünden geçiyorum. Su geçen adamın büyü tutmaz bir defa. Ya neyse ya, bir çay arası falan bir şey verelim. Bu ne lan, lafa vurduk vurduk lafın beline.
Hadi.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi habire?
Pascal, lütfen Twitter adresimizi ver canım.
Kadir. Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize bu adresi tweet gönderin. Efendim Pascal, senin Instagram adresin neydi?
P numara 21.
Çok güzel. Benimki de Kadir Çöpdemir'de, onu da söyleyelim. Anlat bakalım Pascal.
Ne anlatayım?
Ben buralarda yokken klipçi olmuşsun.
Klipçi mi?
Ha, bir arkadaşın klibinde oynamışsın, dans etmişsin. Hatta arada bir şeyler de söylüyorsun galiba. Ha?
Ne yapayım abi? Sanata katkı olsun. Bu yüzden.
La git. Ne sanata katkısı ne klibi. Klipte zargana gibi titriyorsun. Bu mu sanat, bu mu kültür?
He, yani bir tek sen kültürlüsün.
E tabi senden daha kültürlüyüm.
Yapma ya. Oğlum biz de kitap okuduk. Kromozom kardeşler. Bunlar hep okuduk.
Ne kitap okudun, ne kitabın adını bir daha ver.
Kromozom kardeşler.
Kromozom kardeşler mi?
He.
Abi o kromozom kardeşler olmasın.
Ne işte. Okudum yani.
Ha peki kromozom kardeşler kaç kardeşti lan?
İki.
Nah 2, 3 hani okumuştun?
Oğlum ben okuduğumda üçüncü doğmam işte.
Arkadaş ben senin gibi pişkin bir adam görmedim ya.
Pişkin mi oğlum? Rengime bak.
Yalnız bir şey söyleyeyim Pasko. Bak kendine dalga geçmeyi becerebiliyorsun ya. Seviyorum bu huyunu kardeşim.
<laughs> Sağ ol kardeşim. Bende ego yok biliyorsun.
Doğru. Ben şahidim, sende ego yok. Şimdi Pascal yine lafa verdin, lafın ucu kaçtı.
Hı.
Ne diyordum ben?
Klipçi olmuştum.
Ha evet, sen klipçi